Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuz frenle alakalı bir videomuz. Şöyle gösterirse bu eski sistem V frendir bu da ama çalışması çok ağırdır. Gördüğünüz gibi şu yeni çıkan, yeni derken şimdiki bisikletlerde şu sistem var bak arkadaşlar. Biz bunu buna montaj edeceğiz ve e, şöyle şuraya da gösterirsem gördüğünüz gibi çok sert. Çok sert çalışıyor. Onu yumuşatacağız. Ve bu değiş tokuş yaparak frenimizi ayarlamış olacağız. İşleme girelim. Bunlar böyle set halinde satılıyor ama biz eşe dosta gelen tamir olarak parçalayabiliyoruz. Öne arkaya kullanabiliyoruz anahtarla. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle ikinci el bisikletlerle tamir olarak uğraşması biraz zordur. Sökülmüyor hatta. Hı. Çok yakın tutuyorsun ya. Daha uzakta böyle olsa daha iyi. Bunlara gerek kalmayacak zaten. Sökme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bunu da buradan gerek kalmayacak artık. Şimdi şuraya bir takalım. Şunlar şöyle baktığı zaman sağlı sollu. Ben arkadaşlar daha iyi sağ şey olsun diye, gerdirsin diye en üstte kullanıyorum. Şu gördüğünüz gibi en üst delikte şu yay takıyoruz. Daha sert çalışsın diye. Eğer çok sert olursa şu cıvatı da gevşetebiliriz. Şimdi Ramazan'ım kayıt yapıyoruz. Evet. Şimdi şöyle boşaltalım buraya. Buradan malzemelerimizi alalım.
Söktüğümüz cıvatalıydı. Şimdi alyan takıyoruz. Alyanlı. Bunların zaten set olarak alırsanız beş alyanla sıkı, sıkıyoruz.
Fatura var mı içinde? Durmuyor yani. Fatura matura var mıydı peki? Telefon falan yok değil mi?
Burası altı. Burayı ayarlarken lastiğe sürtmeyecek şekilde ayarlayabiliriz.
İyi. Ha sen burada beklesen ben gitsem olur mu? Ben Burada bekle beraber gidelim.
Evet, şimdi diğer tarafa geçelim. İki tane aynı taraf, bak görüyor musun? Bir tane şundan almamız lazım. Şu kol tarafından almamız lazım. Çekilmiyor mu? <laughs> İyi, devret bakalım. Şimdi biraz şey oldu. Ramazan biraz bu işler için e, pişti pişti. Bunlar bazıları altı, bazıları beş. Bu işte tamam. Şimdi şu içindeki eski telimizi çıkartalım yerinden. Ya da direkt almış olsak dış, şu dış kablo şey alabilir miyiz teli? Ver bakayım onu. Şuna bakalım. Direkt olursa aslında bunu alsak daha iyi. Direkt. Arkaya kadar yetişirse. Aynen. Bence bunu. Eskisini direkt iptal edelim. Çünkü yeni olması daha iyidir. Her zaman için. Şunu tutabilir misin? Zaten bak bak görüyor musun? Bak fren içeride oynamıyor. Tel içeride oynamıyor bile. İyice sıkışmış yani. Şimdi bunu alalım. Direkt buradan şöyle takalım. Böyle kalacak. Burada Bu da eski eskilerden olduğu için bunu da şöyle taktırıyoruz. Dur bakalım. Aynen. Bunu da üste takalım. Aslı bak bunun orijinali bu. Bu sonradan olduğu için biraz sıkıntı yapabilir. Orijinali bu aslında.
Onu ar arkaya taksan olur mu?
Böyle yapsak bence daha iyi. Çünkü ön istediğin gibi şey yapabilir. Böyle yapalım ya.
Önü zaten sıkmıyor.
Aynen. Ya sıkmasa bile en azından daha mesafesi kısa ya. Dur öyle yapalım. Bunu buraya aktaralım. Daha iyi olur. Çok yakın tutayım. Evet bak şimdi orijinal oldu mu daha iyi. Çalışması daha rahat olur. Çünkü içeride evet. Bunu da burada yapabiliriz. Oradan gerdir gerdir gerdir. Aynen. Tamam. Tamam orası. Şimdi önü ayarlayalım. Önü şunu alalım. Ön ayarladım. Ön daha mes mesafe kısa ya. Bunu da biraz gerdirir sonra. Biz şimdi işimiz bizim arkaya takmak. Evet. Sonrasında şu aparatı alıyoruz.
Ne?
Buradan on on ile gevşetip biraz daha gerdirelim. Çok az boşluk bıraktığımız takdirde yeterlidir. Şimdi sık, sık bırak bakalım. Sık bırak. Eğer bak arkadaşlar mesela şöyle gösterirsen Ramazan. Şöyle göster. Tamam. Mesela şimdi sık bırak sen oradan. Sağlı sollu eğer çalışmıyorsa şu ayar cıvatalarından.
Benim de gene zincir attı.
Tamam sonra bakarız şu an. Heh.
Tamam, ben buraya bırakıyorum.
Tamam. Mesela bak burası daha iyi çekiyor. Burası daha zayıf çekiyor. Ne yapacağız? Bir dakika. Sonra devam. Gerdirmesi için şuradan cıvata ile biraz cıvatayı sıkmak gerekiyor. Sen oradan çalıştır. Gördüğünüz gibi bak daha rahat çalışıyor.
Ve bunu da doluyoruz. Şöyle bir tur. Ayağımıza takılmayacak şekilde. Böyle oldu. Tamam abi, halledeceğim ben onu. Ben de o. Tamam, ellemiyorum o zaman.
Yap.
Ellemiyorum. Dayın öyle dedi.
Bir tur at İzmet abi.
Yap dediğim zaman yap.
Yok.
Burada kalmayacak.
Tamam yapacak.
Bunu çok az daha gerdirmemiz lazım.
Alacağım benim o.
Çok az daha.
Senin değil bu.
Ben süreceğim ben.
Çok az daha gerdirelim daha iyi olur.
Benim bu.
Sonra bir uzun tur atarız. Şöyle hafif. Tamam. Şimdi şöyle bir test edeyim bakayım. Evet, frenimiz budur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet şey yapabiliriz. <laughs> Ne yapabiliriz? Kaydı, kaydırabiliriz, evet.
Kayabiliyorum.
Ve takipçilerimizi göster Ramazan. Evet, siz bir şey söylemek ister misiniz?
Yok.
<laughs> Neyse, başka bir paylaşım videosunda görüşmek üzere. Herkese Allah'a emanet olun.
Bay bay.